O zatın şahsiyeti maneviyesini görmek ve bilmek istersen bak. Sat-ı arz bir mescit.
Cu'ilet liyel ardu mescida.
Yeryüzü bana bir mescit kılındı. Hadis-i şerifi sırrınca bütün yeryüzü Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a mescit kılınmıştır. Sat-ı arz 5 vakit namaz esnasında bir mescit olur. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sağında bütün peygamberler, solunda bütün evliyalar olduğu halde 5 farz namazda bütün aleme imamlık yapar. Demek o Zat-ı Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin cemaati bütün kainattır. Hatta bütün meleklere de imamlık yapar. Artık bu zatın şahsiyeti maneviyesinin derece-i ulviyet ve azametini siz düşünün. Namazında ise hutbe-i ezeliye olan Kur'an'ı okuyor. Bütün kainata işittiriyor. Böylece Kur'an'ı namazlarda bütün aleme tebliğ ediyor. O zat aleyhissalatü vesselam namazda kelam-ı ezeli olan Kur'an'ı okuduğu zaman kainat lerzeye geliyor ve onun namazıyla namaz kılıyor. O salat-ı kübrada kendisi manen arş-ı azamda duruyor. Mekan itibarıyla bu daire-i muhitay nuraniyenin bir ucu arş, diğer bir ucu küreye arzdır. Zaman itibariyle de bir başı ezel, diğer başı ebeddir. İşte Mekke-i Mükerreme, kainat çapındaki o azim mescide bir mihrap, Medine-i Münevvere ise bir minber hükmüne geçer. Hakikat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam şöyle bir salat-ı kübrada tezahür eder. Kainat yaratılmadan evvel o hakikat vardı. O hakikat La ilahe illallah Muhammedur Resulullah hakikatinden ibarettir. Bu hakikat bir çekirdektir ki o çekirdek tecelliyat-ı esma ve sıfat ile maddeye mazhar olmuş, vücut bulmuştur. Yani o tecelliyat gelişmiş, alem olmuştur. Hakikat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam bir tarafta kainatın çekirdeği olup şu alemi maddeten netice veriyor. Diğer tarafta bu alemin sonu olup kıyametin kopmasına sebep oluyor.
Çünkü o Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselam şahsiyeti maddiyesi cihetiyle son peygamber olduğundan, onun tesis ettiği dini mübini İslam'ın tespit buyurduğu ahkam-ı ilahiyenin dar-ı imtihan ve tecrübe olan yeryüzünde icra ve tatbik edilmemesiyle kıyametin kopması vuku buluyor. Hakikat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam maddeten kainatın ezeli çekirdeği olmuş. O çekirdek gelişip her tarafa dal budak salarak büyük bir ağaç şeklinde tezahür etmiştir. Bu şecere-i azimenin kökü yukarıda kalmış, meyvesi aşağıya inmiş. Bir dalı ise küre-i arz olmuştur. Hakikat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam, yani hakikat-ı Kur'an, bütün semavi vahiylerin hülasasını tazammun ediyor. Yani Kur'an, Tevrat, İncil, Zebur ve bütün semavi suhufların hülasasıdır. O halde Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın risaleti, bütün peygamberlerin risaletinin hülasasıdır. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın şahsiyeti maneviyesi, yani hakikat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam akılla tartılmaz. Onun için Üstad radıyallahu anh hazretleri, ey Risale-i Nur şakirtleri ve Kur'an'ın hizmetkarları, sizler ve bizler öyle bir insan-ı kamil ismine layık bir şahs-ı manevinin azalarıyız buyurarak bu manaya işaret ediyor. Bu cümleyle kastettiği mana şudur. Sizler ve bizler bütün peygamberlerin risalet ve nübüvvet hakikatını taşıyan bir şahs-ı manevinin küçücük birer azasıyız, parçasıyız. Bu iman ve Kur'an hizmetinde bulunan birisi vefat etse, diğer kardeşleri hizmete devam eder, bu şahs-ı manevi ölmez. Her asırda bu şahs-ı manevinin illa bir mümessili olur. Fakat bu şahs-ı manevi bir insandan ibaret değildir. Demek bu şahs-ı manevi hakikat-ı Muhammediye'den ibarettir. Bu hakikat vahiy ilahi ile beraber hilkat ağacının evveli ile manen başlamış. İlk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem aleyhisselamın risaletiyle beraber maddeten tezahür etmiş.
Yani bu hakikati temsil eden Adem Aleyhisselam Resul olarak gönderilmiş. Daha sonra o hakikat bütün asırları ihata etmiş. Asr-ı saadete uğramış. Fakat bu hakikatin en büyük menbaı ve toplama merkezi asr-ı saadet olmuştur. Çünkü Kur'an gibi emsalsiz bir muciz kitap inzal olunmuş. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam gibi bir peygamber irsal buyurulmuştur. Teşbihte hata olmasın, bu hakikat menbaı ezelden geliyor. Mekke ve Medine'de Bi'set-i Nebi aleyhissalatü vesselam ile beraber zirveye ve kemaline kavuşuyor. Orada bir deniz gibi toplanıyor. O saadet asrından sonra da durmayıp bugüne kadar gelmiş. Kıyamete kadar da devam edecektir. Hiçbir güç ve kuvvet bu hakikati söndüremez, buna engel olamaz. Evet, 1400 seneden beri her asırda en az 350 milyon tebaiyeti ve raiyeti bulunan bir hakikat ve dava söndürülebilir mi? Ortadan kaldırılabilir mi? Heyhat! Münazarat adlı eserde şöyle buyuruluyor. İslamiyet güneş gibidir, üflemekle sönmez. Gündüz gibidir, göz yummakla gece olmaz. Gözünü kapayan yalnız kendine gece yapar. Öyleyse bütün ehli dalalet ve küfrün şeytani entrika ve planları akim kalacak, kendileri o entrika ve planın altında kalacak, neticede ehli iman ve taat,
Vel âkibetu lil muttaqin.
iyi akibet, cennet ve cemalullah nimeti muttakiler içindir, yani günahlardan sakınanlar içindir. Sırrına mazhar olacaktır. O halde Hakikat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam ezelden gelmiş, ebede gidecektir. İşte o Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselamın şahsiyeti maneviyesi budur. O şahsiyeti maneviyeyi tam olarak tarif etmek mümkün değildir. Mekke bir mihrap. Kabe-i Muazzama emri ilahi ile bütün müminlere kıble olarak tayin edildiği ve Mekke-i Mükerreme'de bulunduğu için Mekke-i Mükerreme o zat-ı risalet için bir mihrap hükmüne geçmiştir.
Bak, alem ne kadar küçüldü. Şayet dünyayı bir mescit kabul etsek, Mekke-i Mükerreme bir mihrap, Medine-i Münevvere bir minber gibi olur. Kainatın mihrabı Mekke'dir. Zira Kabe-i Muazzama oradadır. Semavatta bulunan Beytül Mamur buraya bağlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Miraç esnasında Beytül Mamur gösterilmiş. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle Beytül Mamur 7. semada melekler için inşa edilmiş, bir gelen bir daha gelmemek üzere her gün 70.000 meleğin ziyaret edip ibadette bulunduğu bir mabettir. Medine bir minber. Minber, Medine-i Münevvere'dir. Zira Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam orada İslam devletini inşa etti. Bu âli devletin imamı ve başkanı oldu. Ahkam-ı Kur'aniye'yi orada icra ve tatbik etti. Bütün Müslümanlara o minber-i âliden İslam'ı tebliğ etti ve orada bütün aleme ilanat verdi. Evet, ezelden ebede kadar her şey o mihrap ve minbere bakıyor. O Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselam 5 vakit farz namazlarda imam oluyordu. Namazdan çıkarken evvela sağa selam veriyordu. Sağında bütün peygamberler ve melekler, peygamberler gösterdikleri mucizeler ile sadak diyorlar. Sonra sola selam veriyordu. Solunda kıyamete kadar bütün evliyalar, keza bütün evliyalar kerametlerinin diliyle sadakta diyorlar. Bu hal hayal değil. O zat aleyhissalatü vesselam işte öyle bir namaz kılıyordu. Şu anda da öyledir. O devamlı imamdır. Ezan okunduğu zaman hakikat-ı Muhammediye, yani şahsiyeti maneviye-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam Mekke'de Kabe-i Muazzama'da manen imam olur. Ezelden ebede kadar bütün alem manen arkasında saf tutar. İmam ve müezzin kim olursa olsun fark etmez. Hepsinin imamı o Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselam'dır.
Hem devamlı olarak küre-i arzda halka halinde namaz kılınıyor. Namazın kılınmadığı bir an bile yok. Çünkü metali şems ve kamer muhtelif olduğundan namaz vakitleri de her yerde ayrı ayrı olur. Hem ezan-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam okunduğunda bütün alem, bütün meleklerle beraber ezana cevap veriyorlar. Hem ezanda geçen
Allahu Ekber
cümle-i kutsiyesi bütün insanları tevhide davet eder.
Eşhedü en la ilahe illallah
Cümlesi Kur'an'a davet eder.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Cümlesi Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın risaletine ve sünnetine davet eder.
Hayya ale's-salah.
Cümlesi namaza davet eder.
Hayya alel felah.
Cümlesi ise kurtuluşa davet eder. Dikkat edin. Burada hayye ale'ş-şeyh, hayye alel kavs, hayye alel kutub, hayye alel mezheb var mı? Bunlar manayı harfi olmak kaydıyla tebei şeylerdir. Öyleyse davet sadece tevhide, sadece Kur'an'a, sadece hadise, sadece namaza, sadece kurtuluşa olmalıdır. O halde diğer davetler merduttur ve bu davetler indi ilahide makbul değildir. İşte hakikat-ı namaz böyle bir hakikati taşıyor. Küre-i arzda her gün 5 defa ezan okunuyor. Ezan-ı şerifin ve namazın ifade ettiği o hakikati temsil edecek bir şahıs her asırda mutlaka vardır. O şahıs o asra ve bütün mevcudata imam olur. Ama o şahıs maddi şahsiyeti itibarıyla değil, belki manevi şahsiyeti cihetiyle bu vazifeyi ifa eder. Zira beşerin maddi şahsiyeti ayrıdır, manevi şahsiyeti ayrıdır. Daha doğru bir ifadeyle Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam maddi ve beşeri cihetiyle ahirete irtihal etmiştir. Fakat manevi ve hakikat-ı Muhammediye itibarıyla vefat etmemiştir, bakidir. O mana Kur'an devam ettikçe devam eder.
İşte Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Miraç gecesinde Kuds-i Şerif'te bütün enbiya ve bütün evliyanın ruhaniyetine bil fiil imam olup iki rekat namaz kıldırmış. Bu cihette Mirac-ı Ekber-i Nebevi müminler için bir tatbikat sahası ve başlangıç oldu. Bütün müminlere namaz vasıtasıyla bir miraç yolu açıldı. Zira
Es-salatu mi'racul mu'min.
namaz müminin miracıdır. Hadis-i şerifiyle bu hakikat sabittir. Demek her mümin 5 vakit namazında miraca çıkar. Fakat burada derecet ve meratip mütefavittir. O halde bu hal ve vaziyet sadece Miracı Ekber'e münhasır değildir. Miracın aslı cesetle olandır ve bu bir tane olup Miracı Ekber-i Nebevi'dir. Diğer miraçlar ise bir kısım ulema tarafından 28 veya 30 adet olduğu ifade edilmiştir. Bunlar normal saydığımız miraç cinsidir. Fakat her müminin asıl miracı kıldığı namazıdır. Bu noktayı iyi düşünün. Bu işin hakikati şudur ki, ehli iman cemaati olarak yeryüzünde her an için namaz kılıyoruz. Ve namaz vasıtasıyla alemdeki halkayı kübraya giriyoruz. O halka şu dünyayı dairevari olarak ihata etmiştir. Çünkü Kabe-i Muazzama dünyanın merkezinde bulunduğu için ve her musalli ona müteveccihen namazlarını kıldığı için bu daire teşekkül etmiş oluyor. Mesela burada ikindi namazı, diğer yerde öğle namazı, başka yerde sabah namazı, daha başka bir yerde akşam namazı, diğer bir yerde ise yatsı namazı kılınıyor ve hakeza kıyas edilsin. O Bürhan-ı Bahir, vücub-ü vücut ve vahdet-i ilahiyenin en açık delili olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün ehli imana imam. Müellif radıyallahu anh bütün ehli imana imam tabirini kullandı. Bütün ümmetine imam demedi. Zira ümmet-i Muhammed aleyhissalatü vesselam iki kısımdır.
Biri ümmeti icabettir ki Risalet-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam'ı tasdik edenlerdir. Diğeri ümmeti davettir ki Risalet-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam'ı tasdik etmeyenlerdir. Demek metinde geçen ehli iman tabirinden murat sadece o Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselam'ın ümmeti değildir. Belki Hazreti Adem aleyhisselam'dan kıyamete kadar mazi ve müstakbel tarafında saf tutan bütün asırlardaki bütün ehli iman, melaike ve ruhaniyat murattır. Bütün zamanlarda yaşayan ehli iman, o Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselam'ın arkasında saf bağlayıp namaza durmuşlar. O da cümlesine imamlık yapıyor. Onun ehli imana manen imameti bu tarz ve vaziyet üzere devam ettiği gibi maddeten de bilfiil Miraç gecesinde bu hal vuku bulmuştur. Zira Nebi-i Muhterem aleyhissalatü vesselam Mescid-i Aksa'da 2 rekat namaz kıldı. O namazda bütün peygamberan derecelerine göre bütün ehli imanın ruhaniyatı, bütün melekler ve ruhaniler ona iktida etti. O Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselam hepsine imamlık yaptı. Bizler de ona iktida etmişiz. Evet, herkes derecesine göre o gecede manen miraca çıkmış, ona tebaiyette kendi makamı kadar yükselebilmiştir. O bürhan-ı bahir olan Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam bütün insanlara hatiptir. Hutbe-i ezeli olan Kur'an-ı Mucizül Beyanı, kainat denilen mescitte bütün asırlarda bulunan bütün cin ve inse, melaike ve ruhaniyata, belki bütün mevcudata tebliğ ediyor. Allahu Teala ezeli ve ebedi olduğu, her yerde esma ve sıfatıyla hazır ve nazır olduğu için onun kelamı olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın nidası kainatın her tarafında duyuluyor.
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ.
Habibim, biz seni göndermedik, İlla bil umum insanlara risaleti amme ile gönderdik. Ki sen onlardan iman edenleri cennetle müjdeleyici ve inkar edenleri cehennemle korkutucu olduğun halde Umumuna ahkâm-ı diniyeyi tebliğ edesin.
يَا أَيُّهَا النَّاسُ
Ve lakin insanların çoğu bu hakikati bilmezler. Ayetinin sarahatıyla Kur'an-ı Azimüşşan bütün insanlara hitap eder ve insanların kâffesini mesul tutar. Demek Kur'an'ın muhatabı kafir olsun, mümin olsun bütün insanlardır. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bu imtihan dünyasının kapısında durup bu kelam-ı kadim ile
Ya eyyühen nas.
hitabıyla bütün insanlara tebligat yapıyor. Onları irşad ediyor. Kulak verip iman edenler kurtulup cennete girer. Sırt çevirip inkar edenler ise bu imtihanı kaybedip cehenneme gider. O Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselam sadece belli bir zamanda ve mekanda yaşayan müminlerin peygamberi değil. Sadece onlara hitap etmiyor. Kıyamete kadar gelecek bütün insanların peygamberidir.
Ya eyyühen nasu ubudu rabbekumul-lezî halakakum vellezîne min qablikum leallekum tettekûn.
Ey insanlar! Sizi ve sizden evvelkileri yaratan Rabbinize ibadet ediniz ki takva mertebesine vasıl olasınız. Hitabıyla umum nevi beşeri iman ve ubudiyete davet ediyor. Keza Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam İhlas suresi ile umum nevi beşere Rabbini şöyle tarif ve tavsif ediyor.
Kul huvallahu ahad.
Ey Resulüm! De ki o vacibül vücud olan Allah birdir. Zatında, sıfatında, esmasında ve efalinde birdir. Naziri ve şeriki yoktur.
Allahus samed.
Allah samettir. Yani bütün mahlukat ona muhtaçtır. İhtiyaçlarını ona arz eder. Dua ve niyazda bulunurlar. O ise hiçbir şeye ve hiçbir kimseye muhtaç değildir. Bütün mahlukattan müstağnidir.
Lem yelid ve lem yulad.
O mabud-i ezeli haşa doğurmadı. Haşa bir kimsenin pederi değildir. Hem o doğurulmamıştır. Haşa başkasının veledi de değildir.
O Zat-ı Akdes ezelidir. Sonradan vücuda gelmiş değildir. Demek valide ve veledi bulunanlar ilah olamazlar. Bu ayet-i kerime İsa aleyhisselam ve Üzeyr aleyhisselam ve melaike ve nücumların ve gayri hak mabutların uluhiyetlerini nefyediyor.
ولم يكن له كفوا أحد.
Ve ona, o zat-ı vacibil vücuda hiçbir şey denk, eşit ve benzer olmamıştır. Evet, o zat-ı akdesin şeriki, misli, misali, mesili, şebihi, naziri, eşi yoktur. Bütün sıfatları kemal derecesindedir. Mahlukatın sıfatları ise nakıstır. Bu sebeple Halık-ı kainat mahlukata benzemez. O zat-ı akdes masnuat cinsinden değildir. O halde o Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselamın imamlığı hususi olup yalnız ehli imanadır. Fakat hitabı
يا أيها الناس.
ile başlayan ayet-i kerimelerde de ifade edildiği üzere ehli iman ve ehli küfür olan bütün insanlara müteveccihtir. O Zat-ı Ekrem aleyhissalatü vesselamın bütün ins ve cinne, belki bütün mevcudat-ı aleme mebus olduğu başka ayet-i kerimelerle de kati ve sabittir. Alemdeki tekvini kanunların mümessili olan melaikenin reisi Hazreti Cebrail aleyhisselam. O tekvini kanunları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den alır. Bu cihette Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam melaike ve mevcudat-ı alemin de peygamberidir.